Bizim ilk konuğu Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Doktor Doğan Eroğulları. Kendisiyle salgında son durumu ve grip aşılarının önemini konuşacağız. Doğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi salgının gidişatıyla başlayalım. Daha sonra güncel gelişmelere gelelim istiyoruz. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bazı açıklamaları var. Onlar neydi? Biraz hatırlayalım isterseniz. Şimdi devam eden artışla ilgili alınacak tekrar tedbirler olacağını söyledi ve İstanbul'da vaka sayısının Türkiye genelinin %40'ına, Ankara'nın 5 katına ulaştı dedi ve yeniden ülke genelinde salgın tırmanışa geçti dedi. TTB olarak en başından beri önlemler alınmazsa buralara geleceğini söylüyordunuz zaten. İlk başta şöyle başlayalım. Nereye gidiyoruz? Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu salgın ne ilk salgınımız, insanlık tarihindeki ne ilk salgınımız ne son salgınımız olacak. Salgınla mücadelede bilimsel yöntemlerin şeffaflıkla uygulanmamasının sonuçlarını yaşıyoruz maalesef. Biz başından beri sayıların, vakaların, lokalizasyonların şeffaflıkla paylaşılmasını ve buna göre önlemler alınmasını savunuyorduk ve geldiğimiz noktada haklılığımız ortaya çıktı. Öncelikle şunu söyleyelim, biz salgının başından beri var olan hasta sayımızın şu anda belirtilenin çok daha fazlası olduğunu söylüyorduk ve Sağlık Bakanı da bunu kabul etti ve orada bir işte vaka hasta ayrımına gidildi. Ancak bu doğru değil. Bütün virüs temaslılar, yani virüsün enfekte ettiği tüm hastalar evde tedavi olsun, hastanede tedavi olsun, yoğun bakımda olsun, hepsi bizim için hastadır. Bu çok temel bir bilgidir tıp açısından. Dolayısıyla biz bu rakamların şeffaflıkla kamuoyuyla paylaşılmasını, bu süreçlere, salgınla mücadele süreçlerine mutlaka mutlaka sahada çalışan hekimlerin ve örgütlerin dahil edilmesi gerektiğini söylüyorduk. Halen illerde tabip odaları pandemi kurullarına alınmıyor. Hıfzıssıhha kararları gıyabında tabip odalarının alınarak imzaya gönderiliyor. Bu anlamda salgınla mücadelede yetersiz kaldık. Halk sağlığı bilimi salgınların nasıl yürüyeceğini, nasıl mücadele edeceğini çok net ortaya koymuşken maalesef biz bu noktadan biraz uzakta mücadelelerde bulunmaya başladık. Özellikle bazı vurgularımız çok yanlıştı. Sanki sadece 65 yaş üstünü ve riskli hastaları etkileyen bir virüsmüş gibi bir algı oluştu toplumda. Bir yanlış rahatlama, yanlış bir ruh hali oluştu ve bu da insanların çok daha rahat olmasına, gezmesine şey yaptı, yol açtı. Ayrıca Hem İstanbul için hem diğer yerler için şunu söylemek gerekirse, bu salgınla mücadelede temaslı ve izolasyondaki hastaların tüm sosyal ihtiyaçlarının, ekonomik sosyal ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyordu. Bunlar karşılanmadığı için insanlar hasta olduğunu bildiği halde bir şekilde toplumla temas ederek dışarıya çıkmaya, kendi ihtiyaçlarını karşılamaya kalkıştı. Aynı şekilde özellikle fabrikalarda işçilerin işte çalışmaya devam etmesi, servis şartlarındaki koşullarındaki kötülükler, yemekhaneler, soyunma kabinler, çalışma ortamları vesaire gibi bir sürü neden salgının maalesef bu şekilde kontrolsüz bir şekilde yükselişine neden oldu.
Hı hı.
Bu anlamda salgın yönetimi mutlaka mutlaka hekimlerin, hekim örgütlerinin, halk sağlığı bilimcilerinin, birinci basamak hekimlerinin katkı sunduğu, gerçekleri şeffaflıkla bildiği ve bunun üzerinden önlemler geliştirmesi gerektiği bir noktaya gelmesi lazım. Şimdi sıfır vaka olan yerle çok yüksek sayıda vaka olan yerler için aynı tedbirler yayınlanıyor. Aynı önlemler alınmaya çalışıyor. Kaldı ki bu önlemler dediğim gibi işin sosyal boyutu düşünülmeden alınan önlemler maalesef bir sonuca varmıyor. İstanbul özelinde de Sayın Bakan'ın kabul ettiği gibi artık çok çok yüksek rakamlar var İstanbul'da. Bunda birçok şey etkili. Öncelikle şunu söyleyelim. Normalleşme süreci bizim açımızdan biraz erkendi. Normalleşme süreciyle birlikte İstanbul'a ve büyük şehirlere tekrar dönüş başladı. İnsanlar kendi memleketlerine gitmişlerdi fakat bu normalleşme sürecine geldiler ve orada işte normalleşme süreciyle birlikte taziyeler, düğünler, toplu faaliyetler konusunda bunların denetim ve önlenmesi konusunda maalesef yetersiz kaldık. Tabii bu salgın yönetimini çok noktadan düşünmemiz gerekiyor. Yani mesela sağlık çalışanlarına bir tükenmişlik var. Sağlık çalışanları aylardır salgınla mücadelede en ön cephede ve en ön safta ve bir şekilde hastalıkla burun buruna mücadele ediyorlar ve bu sağlık çalışanlarına çok ciddi bir tükenmeye yol açtı. İlk başlarda koruyucu malzeme temin edilemedi. Hatırlarsınız hem sağlık çalışanları açısından hem yurttaşlar açısından özellikle kişisel koruyucu malzeme temininde çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Hatırlayacağınız gibi E-Devlet üzerinden mi, PTT'den mi, eczaneden mi, 5 tane mi, 3 tane mi, satışı yasak, satışı 1 lira gibi bir sürü kaotik durumlar yaşandı. Yani bu geldiğimiz nokta bu sürecin bir sonucudur. Yani bu süreci iyi değerlendirirsek, iyi analiz edersek en azından bundan sonrası için salgınla mücadelede daha doğru, daha bilimsel, daha gerçekçi bir yol kat edebiliriz. Yani bu anlamda bizlerin önerilerinin çok dikkatle dinlenmesi, sağlık çalışanlarının tükenmişliğiyle ilgili çok ciddi çalışmalar yapılması gerekmekte. Burada vatandaşlarımızın Tabii ki yurttaşlarımızın kişisel koruyucu önlemleri çok çok önemli. Olmazsa olmazı. Ama burada temas eden veya hastalığa yakalanan kişilerin tüm ihtiyaçlarının bir şekilde karşılanması çok çok önemli. Çünkü pandemi süreci çok farklı bir süreç. İnsanlar yalnızlaştı, insanlar psikolojileri bozuldu ve özellikle pandemi sürecinde kendilerini değersiz hissediyorlar, kendilerini toplumun dışladığını hissediyorlar. Bu hem hastalarda hem sağlık çalışanlarında gelişen bir duygu. Bununla ilgili de çok ciddi adımlar atılması gerekiyor.
Yani aslında bundan sonra yapılması gereken şey şeffaflık olduğunu söylüyorsunuz anladığım kadarıyla bir çıkış noktası olarak.
Tabii ki şeffaflık ve salgınla mücadele sürecini bilimsel yöntemler ışığında işin gerçekten bilimsel yönünü yürütecek hekimler, örgütler ve uzmanlarla birlikte koordine edilmesi gerektiğini biliyoruz. Yani bilim kurulundan bir meslektaş hocamız illerin verilerini biz de bilmiyoruz diyor. Yani illerin verilerini bilmeden nasıl tedbir alınabilir? Yani burada çok, burada çok ama hangi mahallede ne kadar çok, kimden yayıldı, ne önlemler alınabilir, bunun sonrasında ne yapılabilir? Bu gibi şeylerin hepsi bilimsel bir ışıkla, bilimsel bir yaklaşımla çözülebilir. Dolayısıyla şeffaflık ve bilimsel yöntemden başka salgından çıkış yolumuz yok maalesef.
O zaman bir diğer konuya geçelim isterseniz, o da grip aşısı. Yani koronavirüs döneminde grip aşıları da önemli bir etken haline geldi. Dün biz Türk Eczacılar Birliği Erdoğan Çolak'la konuştuk. Kendisi risk gruplarını göz önüne aldığımızda ve bunu rakamları nüfusla karşılaştırdığımızda 20 milyon kişinin, yaklaşık 20 milyon kişinin aşı yapılması gerektiğini, fakat elimizdeki aşı sayısının 1,5 milyon olduğunu söylemişti. Fakat Fahrettin Koca da grip aşısı ile ilgili bir açıklamada bulundu ve geçen yıla göre en az 2 katı oranında aşının tedariki ediliyor olduğunu, bunu 3 milyon hatta daha fazlasına çıkarmak için gayret içinde olduğunu söyledi. Ve elimdeki imkanlarla 15 Kasım'a kadar en az 2 milyon, 2,5 milyon aşının aşılanabileceğini, ülkesinde ruhsatlı ama Türkiye'de ruhsatlı olmayan aşılarımızda radarımıza aldıklarını, Kasım ortalarına kadar 3 milyondan fazla dozda aşı yapılabileceğini söyledi. Bu konuyla ilgili ne dersiniz? Kaç grip aşısı elimizde var? Bu grip aşısının koronavirüs dönemindeki önemi nedir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Sağlık bir haktır. Aşı bir haktır. Yurttaşların hakkıdır. Dolayısıyla bunu yerine getirmek de devletin ödevidir. Şimdi bu ödevin eksik kaldığını görüyoruz. Niye? Bizim şu anda risk grubu dediğimiz 65 yaş üstü, kronik hastalıklar vesaire diye tanımladığımız risk grubunun tamamı şu anda 15-20 milyon arası. Dolayısıyla bizim ülkemizin ihtiyacı olan aşı dozu 20 milyon civarı. Biz bunu Haziran ayından beri sürekli gündemde tuttuk ve sürekli dile getirdik. Sonbahar aylarında oluşacak bir influenza salgınıyla Covid salgınının yıkıcı bir etkisi olacağını, çok bizi sıkıntıya sokacağını belirtmiştik. Bu anlamda şu anda ülkemizde Sağlık Bakanı'nın ifadesiyle 1 milyon 350 bin, 1 milyon 500 bin civarı bir aşı getirildiği söyleniyor. Fakat bu aşıların nasıl yapılacağı, kime yapılacağı, nasıl dağıtılacağı vesaire gibi bir şey bile yok ortada. Yani tam bir kaos yaşanıyor. Şu anda şunu ifade etmek gerekirse belirlenen risk şartları maalesef uygun değil. Bilimsel temelde de bakıldığında uygun değil. Grip aşısının yapılması için risk grubu bellidir. Bunun içinden subgruplar çıkartıp matruşka bebekleri gibi onu da eleyelim, bunu da eleyelim diyerek 20 milyon olan ihtiyacı 1,5 milyona düşürmeye çalışmak yanlıştır. Kaldı ki sağlık çalışanları risk grubudur. 1 milyon sağlık çalışanı var. Yani bu sağlık çalışanlarının risk grubu olarak alınmaması bile başlı başına bir felakettir. Bu anlamda aşı süreci çok kötü yönetiliyor. Bunun dünya örneklerine baktığımızda işte İngiltere'nin nüfusu 60 milyondur. 30 milyon aşı tedarik etti. Almanya 25 milyon civarı aşı tedarik etti. Dolayısıyla hani aşı tedarikinde ciddi bir sıkıntımız var. Bu anlamda aşının tedarik zamanı ile ilgili de sıkıntımız var. Yani şu anda işte biz bu aşıyı ne zaman yapacağız? Gelecek yıl baharda mı yapacağız? Aşının şimdiye dağıtılmış olması gerekiyordu. Şimdiye yapılmış olması gerekiyordu. Şimdi aşının dağıtımı ile ilgili de çok ciddi bir kaos var. İnsanlar televizyondan hakları olan aşının nasıl talep edileceğini haberden öğreniyor ve aile sağlığı merkezleriyle eczanelere yığılıyor. Eczanelere yığılan ve aşı almak isteyen vatandaşlarımıza aile sağlığı merkezlerini adres gösteriyor eczacı arkadaşlarımız doğal olarak. Aile sağlığı merkezine geldiğinde aile hekimi bakıyor ve sistemin kendisine onay vermediğini görüyor ve bu sefer vatandaşla karşı karşıya, yani çok ciddi bir şiddet sebebi olabilecek durumlar yaşanıyor. Bu anlamda burada suç ne eczacıların ne aile hekimlerinin ne de sağlık çalışanlarının. Bunun sorunun çözümü de bizde değil.
Şimdi insanların, özellikle 65 yaş üstü insanların e-nabız veya e-devlet kullanım imkanları yok. Yani oradan bakıp hak edip hak etmediklerini görüp ona göre gelmeleri gerekirken hepsi aile sağlığı merkezlerine geliyor ve her gün bir hekim arkadaşımız 50 kişinin hak edip hak etmediğini sorgulamak zorunda kalıyor ve toplam 2 kişi belki hak ediyor 50 kişi içerisinden 48 kişiye bunun kendisine grip aşısı yazılamayacağını, bunun bakanlığın koyduğu kriterlere göre risk grubu sayılmadığını anlatmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ve yurttaşımız da haklı olarak ben 65 yaş üstüyüm, kalp yetmezliğim var, daha ölmem mi gerekiyor, şeker hastalığım var, daha ölmem mi gerekiyor bu grip aşısını yaptırmak için diyor. Paramla alabilir miyim diyor. Hayır, parayla da alamazsınız diyoruz. Dolayısıyla bu grip aşısı şu anda tam bir kaos şeklinde ilerliyor.
Hı.
Burada özellikle şunu da belirteyim. Yani sağlık çalışanlarımıza bu risk grubu sayılmaması nedeniyle nasıl aşı dağıtılacağı, nasıl aşı verileceği gibi şeyler tamamen muallakta. Yoğun bakımlara verileceği söyleniyor ama bütün sağlık çalışanları mesleğinden dolayı risk grubudur ve hakkıdır. 1 milyon aşı zaten sağlık çalışanlarına dağıtılmak zorundadır. Bunun haricinde de yaklaşık 20 milyon doza yakın ülkemizin ihtiyacı vardır. Yurttaşlarımızın bu aşıya ihtiyacı vardır. Bununla ilgili sorumluluk bakanlığındır ve biz hani bununla ilgili sahada çok ciddi şiddet olaylarla karşı karşıya kalma durumundayız.
Hı hı. Hı hı. Yani konuştuğumuz kişiler de sokağa da çıktık bu konuyla ilgili Medyascope olarak. Onlar da aynı şeyi söyledi. İşte risk grubundayım, 65 yaş üstüyüm, bu kadar hastalığım var ama bana şu anda aşı sağlanamıyor. Yani E-Devlet'ten, reçetemden, e-nabızdan bir onay gelmiyor dedi. Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey bu konuya dair? İki konuya da dair olabilir tabii.
Öncelikle vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza kişisel koruyucu önlemlerin çok çok önemli olduğunu, yakın temaslı toplantılarda, işte günlerde, cenazelerde olmamaları gerektiğini önemli hatırlatıyoruz.
Hı hı.
Sağlık çalışanlarımızın tükenmişliğiyle ilgili Türk Tabipleri Birliği olarak sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Onlarla ilgili yapılacak her türlü olumlu şeye desteğiz.
Hı hı.
Bakanlıktan da bu aşı sorunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Çünkü insanlar gerçekten pandemi döneminde kendini yalnızlaşmış, değersizleşmiş hissediyor. Ve sağlık hakkı talebinin karşılanmaması nedeniyle daha çok bir değersizleşme hissine kapılıyor.
Hı.
Bu anlamda Bakanlığı da görevini bir an önce yapmaya davet ediyoruz. Türk Tabipleri Birliği olarak bu salgın sürecinin yönetiminde mutlaka mutlaka tabip odalarının illerde, hıfzıssıhha kurullarında, pandemi kurullarında aktif rol alması gerektiğini ve salgının bilimsel metotlarla mücadelesinin hem ülkemize hem de yurttaşlarımıza kazandıracağını söylüyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz de vakit ayırdığınız ve değerlendirmeleriniz için tekrar teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Doktor Doğan Eroğulları ile birlikte salgında son durumu, Fahrettin